Hepinize selamlar millet. Ben uzun bir aradan yoktum. Benim kullandığım Bandicam. Ben ne zamandır Bandicam'i cracklenmiyordum, tamam mı? Şimdi size eski sürüm kurduğunda çalışıyor ama şu yeni sürümü kurarsanız veya da güncellersiniz şuradan eğer güncellersiniz olmuyor, çalışmıyor. Eski sürüm kurmanız lazım. Açıklama kısmında size link vereceğim. Yani bunu indirin. Tabi indirmeden önce tabi güvenmiyorsanız taratın. Tarasın bir. Yani eğer çünkü bazı YouTuber'lar paylaşıyor. Trojenli, backdoor'lu falan. Ben öyle şeyleri paylaşmam şimdi. Taradı bak, gördünüz mü bak, link temiz. Eğer tamam tarattınız diyelim. İndirin dosya, tamam mı? Masa üstüne. İnsin dosya. Zaten inerken virüs olduğunda zaten der işte Chrome işte virüs olarak şarkıladı falan filan der zaten. Gördüğünüz üzere şimdi RAR'ı masasını attınız. Tıkla. Burada ikisini masa üstüne at. Şifre bak buraya dikkat et, Mehmet 1 2 3. Zaten bende varmış. Ben atmayacağım. Ben sadece Bandicam'i şey yapacağım. Atacağım zaten. Bu dosyayı kurun. Kurulumunu yapın. Kurulumu yaptıktan sonra bir kez çalıştırın. Çalıştıktan sonra dosyayı kapatın. Ve Keymaker gördüğünüz üzere buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyip bu evet deyip burada içinde bak bu zaten görüyor, gördün mü? Kontrol ettiğinizde zaten burada crack olarak görürsünüz. Ne zamandır bu sorunu çözmeye çalışıyorum. Windows 11'den beri zaten. Umarım beğenmişsiniz, eğlenmişsinizdir. Beğenirseniz like atmayı ve hala abone olmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.